İngiltere'de Başbakan Theresa May'in erken genel seçim kararı diğer partiler tarafından olumlu karşılandı. Anketler şimdilik iktidardaki Muhafazakar Parti dışında diğerlerine pek şans vermese de kamuoyu yoklamalarında ikinci sıradaki muhalefetteki İşçi Partisi'nin lideri Jeremy Corbyn genel seçimlere hazır olduklarını söylüyor.
I welcome the opportunity for us to put the case to the people of Britain to stand up against this government and its failed economic agenda, which has left our NHS in problems, which has left our schools underfunded, which has left so many people uncertain.
"Bu konunun İngiliz halkına sorulması kararını memnuniyetle karşılıyorum. Bu hükümet ve onun başarısız olmuş ekonomi politikası bizi birçok problemle baş başa bıraktı. Okullarımızı ödeneksiz, birçok insanı da belirsizlik içinde bıraktı. Biz İngiliz halkının önüne herkese eşit şartlar veren, herkes için iyi bir ekonomi sağlayan ve herkesin yararına bir Brexit'in olduğu program sunmak istiyoruz."
We want to put a case out there, the people of Britain, of a society that cares for all, an economy that works for all, and a Brexit that works for all.
İskoçya Özerk Yönetimi Başbakanı Nicola Sturgeon ise bu erken genel seçim kararının nedeninin iktidar partisindeki çalkantılar olduğunu iddia ediyor. "Şu çok açık ki Sayın Başbakan'ın bugünkü açıklaması kendi partisinin çıkarına yönelik bir hamledir, ülkenin değil.
It's very clear that the Prime Minister's announcement today is one all about the narrow interests of her own party, not the interests of the country overall.
İşçi Partisi'nin anketlerdeki düşük desteğinden istifade ederek kendine muhalif sesleri susturmak ve tüm muhalefeti ezmek amacındadır Başbakan."
Clearly she sees the opportunity, given the total disarray in the ranks of the Labour Party, to crush all opposition to her, to get rid of people that disagree with her.
Avrupa yanlısı Liberal Demokratların lideri Tim Farron ise bu erken genel seçimleri değişim için bir fırsat olarak gördüklerini söyledi.
It's an opportunity for the people of this country to change the direction of this country, to decide that they do not want a hard Brexit, they want to keep Britain in the single market, and indeed it's an opportunity for us to have a decent, strong opposition in this country that we desperately need.
"Bu ülkenin gidişatını değiştirebilmek için insanlara verilmiş bir fırsattır. Sert bir Brexit istemeyen, İngiltere'yi tek pazarda tutmak isteyen ve tabii ki de bizim de istediğimiz gibi ülkenin çok ihtiyacı olan geçerli ve güçlü bir muhalefeti görmek isteyenler için bir fırsattır bu." Muhafazakar Parti'ye yakın bazı kaynaklarsa daha önceden Başbakan May'e birçok kez erken genel seçim önerisiyle gidildiğini ama reddettiğini, bu sefer onun neyin bu kararı almaya ittiğinin merak edildiğini söylüyor.